Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Bizler İzmir yerel basın olarak Karabağlar'da bulunan VİZE 35 işletme sahibi Cem Dayan'la birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tabii güzel sohbetimize başlamadan önce yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz yakından tanıtmak isteriz. Cem Dayan kimdir?
Evet, Cem Dayan 26.04.1988 doğumlu bir göçmen çocuğudur. Güzelyalı'da doğdum. Yıllardır Güzelyalı'da yaşıyorum. Onun dışında 9 Eylül Üniversitesi Satış Pazarlama Bölümü mezunuyum. Bu işe yaklaşık 10 yıldır bu işin içindeyim, turizm alanındayım. Yani sürekli turizm alanında zaten faaliyet gösterdik. Bu firma yaklaşık 10 yıldır benim üzerimden devam ediyor. 97 kuruluşlu bir şirketteyiz bu arada, onu da söylemek isterim. 97'den beri aynı yerdeyiz. İzmir merkez olarak. Tabii ki birçok şehirlerde şubelerimiz de bulunmaktadır. Yani kendimi tanıtmayı da çok sevmiyorum açıkçası. Yani başka sorularınız varsa devam edebiliriz.
Çok güzel. Sektöre girişiniz nasıl oldu ve ne zaman başladı?
Sektöre başlama tarihim yaklaşık dediğim gibi 10 yıl. Tam tarihi şu an hani veremiyorum. O yüzden dolayı 10 yıldır da bu sektördeyim. Farklı sektörlerde de tabii ki çalışmalarımız oldu. Nasıl başladım derseniz bir arkadaşım sayesinde bu firmayla tanıştım. Yani arayış içindelerdi açıkçası. Ben ortak olarak bu işe, şubeye girdim, merkeze girdim. Ondan sonra da direkt zaten farklı alanların olması gerektiğini düşündüğüm için uçak biletiyle burası sadece faaliyet gösteriyordu. Daha sonrasında biz vizeye başladık. Birçok alanda devam ettik. Şu an ağırlığımızda vizeler.
Çok güzel. Peki dışarıdan burayı bilmeyen İzmir halkı ya da şehir dışından gelmek isteyen kişilere sizden ne gibi hizmetler alabilirler?
Hı hı. Hı hı. Evet, yani şöyle tabii ki aslında biz Ege bölgesine şu an hitap ediyoruz ama örnek veriyorum bir Ankara'dan, bir İstanbul'dan ya da örnek veriyorum başka şehirlerden gelmek isteyenler zaten çoğu şehirlerde şubelerimiz var. Yani zaten vize başvurularında bölge ayrımları vardır. Örnek veriyorum İstanbul'da ikamet eden birisi zaten İzmir'den başvuru yapamıyor. O yüzden dolayı buraya gelmesinin bir anlamı olmadığı için İstanbul şubemize hani pas ediyoruz. Oradaki şubemiz kişiyle ya da işte kişilerle ilgileniyor.
Hı hı.
O şekilde daha rahat hareket edebiliyoruz.
Şimdi siz de biliyorsunuz ki hizmet sektörü çok zor.
Evet.
Tabii her işin de bir inceliği var. Her sektörün kendine göre bir getirisi ve götürüsü var. O yüzden burada önem arz eden şeyleri iyi bilmek gerekiyor galiba.
Doğru.
Peki bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri önce dürüstlük, net olmak gerekirse. Çünkü vize başvurularında hiçbir zaman garanti yoktur. Tabii bizim gibi birçok firma var bu işin içinde tabii ki. Resmi olarak ve gayri resmi yapan kişiler de var. Zaten biz onun önüne geçmek için TÜRSAB Başkanımız Firuz Bağlıkaya yani bununla alakalı inanılmaz çalışmalar yaptı.
Hı hı.
Çünkü kaçak turlardır, işte biliyorsunuz dolandırıcılık bu işin içinde çok. O yüzden de işin inceliği öncelikle kesinlikle dürüstlük. Ve şunu söylemek istiyorum. TÜRSAB'a bağlı olması gerekiyor bir turizm acentasının. Mutlaka tursab.com.tr'ye girdikleri zaman şirketin ismini yazarak orada kayıtlı mı değil mi ona bakmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra iş yapmaları gerekiyor.
Bu güven açısından önemli bir konu.
Tabii ki öncelikle dürüstlük.
Hı hı.
Daha sonrasında tabii ki de bir tecrübe. Biz bir hizmet sektörüyüz yani.
Tabii hayal ettiriyorsunuz değil mi? Yani olmayan bir şey aslında hayal ettiriyorsunuz ve insanların bir şekilde o amaca ulaşmalarını sağlıyorsunuz.
Tabii ki. Kesinlikle. Aynen yani birçok kişinin bir hayalidir yurt dışına çıkmak, belki de yaşamak ya da bir turistik yani gitmek bile bir hayal gerçekten.
Hı hı.
Herkesin bir hayali vardır yani. Tabii ki bizim birçok alanımız var.
Hı hı.
Yani sadece turistik vizeler değil. Örnek veriyorum bir vasıflı ya da vasıfsız bir işçi.
Hı hı.
Yani daha doğrusu Türkiye'de değil de ben Avrupa'da çalışmak istiyorum, yaşamak istiyorum diyen bir kişi bize geldi.
Hı hı.
Vasıf ya da vasıfsız çok önemli değil.
Hı hı.
Çünkü birçok ülkeye biz hani bu hizmeti sağlıyoruz. Örnek veriyorum vasıfsız bir işçiyi bile herhangi bir ülkeye gönderebiliyoruz. Tabii ki kişinin yine durumuna bakıyoruz. Önemli olan bizim için adli sicil kaydı. O olmadığı takdirde 18 yaşından ve 55 yaş arası genelde çok rahat bir şekilde işçi olarak yollayabiliyoruz. Ağırlığımız tabii ki sosyal medya, özellikle Vize 35 Instagram sayfalarından bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Facebook sayfalarımızdan da ulaşabilirler ama Instagram sayfamız çok daha rahat ulaşabiliyorlar bize.
Hı hı. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Hem İzmir halkına hem de Türkiye genelinde kazandırmış olduğunuz kaliteli ve güvenilir hizmet için de başarılarınızın devamını diliyoruz. Uzun yıllar umarım isminizle ön planda kalırsınız.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.